Ege Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugün İzmir Karaburun Tepeboz'da Yeni Liman mevkinde bulunan Çınaraltı Kafe Restoran'tayız. Yanımızda işletme sahibimiz Ahmet Kıyman Beyefendi bulunmakta. Ahmet Bey, nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok güzel bir yer olmuş. Öncelikle ellerinize sağlık. Tabii daha da değişkenlikler gösterecek ama bölgeye geldiğinizde en azından bir kez olsun bu deniz kenarındaki olan bahçemizde veya işte salıncağımızda gelip bir çay bir kahve içme fırsatı yakalarsanız çok mutlu olurum. Öncelikle Ahmet Bey, biraz sizleri tanıyalım. İşletmemizle alakalı, sizle alakalı bilgi alalım.
Ben bu işletmeyi yeni devraldım. Ya işte ufak dokunuşlarla sezona hazırlanmaya başladık. İşte herkesi bekleriz.
Evet. Peki burada vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir abi? Restoran var, alkollü alkolsüz içecekler var. Bunlarla çok ufak bilgi alalım.
Tabii tabii. Alkollü, alkolsüz bütün içeceklerimiz mevcuttur. Yani gıda sektöründeyiz ayrıca de. Restoran olarak da et, balık hepsi mevcuttur.
Buraya geldikten zaman sabah kahvaltısı dahil akşam yemeğine mezeleriyle beraber hizmet veriyor. Peki kaç kişilik bir ekiple hizmet vereceğiz sezonda?
Ya sezonumuzda tam 7 kişilik bir ekibimizle hızlı gideceğiz. İnşallah yani daha da güzel olur.
Peki şey soracağım. Bölge olarak da lokasyon olarak da çok güzel bir yerdeyiz ama ileriye dönük hedeflerimiz arasında neler bulunmakta?
Ya ileri dönük planlarımızda burasını kamp alanına çevirme şeklimiz de olabilir ki kesin olacak.
Aynı zamanda restoran hizmeti devam
Aynı zamanda restoran hizmetlerimize devam edeceğiz burada.
Peki restoran hizmetiyle alakalı, ekran başı izleyenler rezervasyon randevuyla alakalı ne kadar süre öncesinden sizlere ulaşsınlar?
Ya bir gün önceden bize ulaşırlarsa gerekli işlemlerin hepsini biz gerçekleşmiş oluruz zaten.
Geldiklerinde daha rahat bir hizmet alırlar. Peki son olarak Ahmet abi, ekran başındaki izleyenlere gelip bizi burada ziyaret edecek olan misafirlerimize ne söylemek istersin?
Başımın üstünde yerleri var. Buyursunlar, gelsinler, bir çayımızı kahvemizi içsinler. Yani.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet efendim, bugün İzmir Karaburun Tepeboz Yeni Liman mevkinde bulunan Çınaraltı Kafe Restoran'ta yanımızda işletme sahibimiz Ahmet Bey bulunmaktaydı. Vermiş olduğu değerli bilgilerden, ayırmış olduğu kıymetli vaktinden, bu güzel hizmetinden ve güler yüzünden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sizler de buraya geldiğinizde bölgede bu hizmeti almak istiyorsanız gelmeden bir gün önce rezervasyonla alakalı paylaşmış olduğumuz telefon numaralarından ve Instagram adresinden takipte kalmanızı rica ediyorum. Ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyorum.